Meşhur Amerika Reisi Cumhurlarından Abraham Lincoln, Lincoln dediğimiz o Lincoln, Amerikan lisanı Abraham Lincoln. Bu gençliğinde Gilbert isminde bir arkadaşı varmış. Bir akşam böyle dolaşıyormuşlar. Şehirden dışarı çıkmışlar. Akşam da batmış güneş. Gökte binlerce kürülü ufaklı yıldızlar ışıldıyormuş. Lincoln, Abraham Lincoln, Gilbert'e demiş ki arkadaşına, bunların hareketlerini, parıltılarını, hızlarını teker teker arkadaşına anlatmış. Bak bu yıldız şudur, şunun ismi şudur, şu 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 kadar hızla döner. Ben sonra şu katiyen unutulmaz şu sözleri söylemiş. İşte dostum demiş, onlara baktıktan sonra, o gökteki yıldızlara baktıktan sonra Allah'ın yüzüne bakmış gibi oluyorum demiş. Bir an geçmiyor ki bu aklımdan çıksın. Toprağa bakan insanın iman gevişikliğine aklım eriyor da demiş. Göklere bakıp da Allah'ın mevcudiyetinden şüphe edenlere havsalam bir türlü almıyor demiş. Hazreti Resul-i Ekrem de göklere bakınız ve daima şunu söyleyiniz buyurmuştur. Subhanallahul azim. Ya hayy ya kayyum. Bunu size geçen sene de söyledim. Sabahtan evinizden çıktı mı göğe dikin gözünüzü. Subhanallahul azim. Ya hayy ya kayyum. Ne olur? Dede olduğunu görürsün ondan sonra. Der demez sana kese mi getirecekler? Kalbinden bir pas silinir. Bir gün habersiz bir pencere açılır. Herkes uyuduğu zaman kulağına bir şey fısıldar. Siz de aziz cemaat, gece ve gündüz hiç olmazsa bir defa gözlerinizi gökte bir noktaya dikerek bunu söyleyiniz. Ne olur deme, bu aklın ermez buna. Bakın bir Amerika Reisi Cumhuru ne demişti, görüyorsunuz.
Amerika Reisi Cumhuru Resul-i Ekrem'in söylediği sözün ifade ettiği manayı kendi diliyle söylemiş. Bu Reisi Cumhur'dan beri Amerika'nın paralarının üstünde onun sözü yazılırdır. Hala bir Amerikan parası geçirin eline, üstünde We trust in God yazar. Bu demek Allah'a güvenimiz vardır diyor Amerikan paralarının. <clears throat> Ki Abraham Lincoln'dan beri Amerika'nın gümüş parasında, kağıt parasının üstünde Amerikanca We trust in God. Biz Allah'a güvenimiz vardır yazıyor. Onun için parası ne kadar pahalı, dikkat buyurun. Onun için her devirde Mühittin Arabi'nin Futuhat-ı Mekkiye vardır. Bunun El-Memalikil Mülkiye babı, El-Memalikil Mülkiye babı vardır. Fi Esrarül Memaliketil Mülkiye babı vardır. Orada her devirde otuz bin veli vardır. Bunlar eksilmezler. Hükümetin nasıl kadrosu varsa onların da kadrosu vardır. Ama efendim biz eskiden bunları görürdük, bugün göremiyoruz. Onlar kaybolmamıştırlar, bizim gözlerimiz onları görmüyor. İnsan acele acele bir yere giderken mahallesinden geçen ahbabını görmez. Bir aceledir, bir para peşine, hırs peşine, birbirimizi yeme peşine düştük.